Haramlardan kaçacaksınız. Ve ta'ati, Allah'a itaat edeceksiniz. Fissirri vel alaniye. Hem görünen yerde hem gizli tek başınıza kaldığınız yerde. Hep Allah'a itaat edeceksiniz. Ve bi kılleti ta'am. Az yemek yemeyi vasiyet ediyorum. Ve kılletil menam. Az uyumayı vasiyet ediyorum. Mübarek hiç uyumazdı. Müridinin birinin işte evine misafir gitti. Adamcağız da efendim şöyle yatak, şöyle döşek, şöyle hazırladım. O zikrediyor, zikrediyor. O da uyuyamıyor bu sefer, o uyuyamayacak. Biraz rahat istirahat etseniz efendim falan falan. Ya biz de yatarsak dedi, bu kadar yatanlara kim şefaat edecek? Günlerce yemez içmez, devamlı zikreder, uyumaz. Ve kılletil kelam, az konuşmak. Ve hecril maasi ve lasam, günahları, isyanları terk etmek. Ve muvazabeti sıyam, oruca devam etmek. Sıralı. Yani Davud Aleyhisselam Hoca bir gün tut, bir gün aç. Ve devamül kıyam, devamlı teheccüd namazı. Ve terki şehvet alet devam. Nefsin ne istiyorsa terk etmek. Bütün şehvetleri terk etmek. Ve ihtimalil cefa min cemi'il enam. Bütün insanların eziyetine, sıkıntısına katlanmak, çile çekmek. Tamam mı? Ve terki mücalete süfahil avam. Sıradan insanlar, yani seni zikirden alıkoyan insanlarla muhabbet etme, oturmamak yani. Düşüp kalkarsan bulaşır. Ve mülazemeti mecalisi sulehâil kiram. Evliyaullah'ın, salihlerin meclislerini, sohbetlerini bırakmamak. Devamlı sohbete gideceksiniz. Mevlana Hazretleri ve inne hayran nâs men yenfa'un nâs velhamdülillahi vahde. En hayırlı insan insanlara faydalı olandır. Bütün hamdler Allah'a mahsustur dedi. Sonra dedi ki